Hoş geldiniz. Merhaba sevgili Yay burcu. Umarım iyisinizdir. Her şey de yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. Bakalım haftanızda neler var. Niyetler tutulduysa. Hadi şöyle kaldırıp bir bakalım hemen. <clears throat> Bakalım neler var. Şimdi hep dalgalar var. Bakar mısınız? Dalgalar yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Sen onlarla birlikte hem çıkıyor hem iniyorsun böyle. Yani bir düze çıkmak istiyorsun belki. Ama bir şeylerle dolup taşmış vaziyettesin. Kalpte yanan bir ateş var gibi görebiliyor musunuz? Yukarı doğru çıkan o ateş üzerinde sizi kaldırmış. Demek ki hani bir şeyler çok hararetli şekilde yaşanacak olabilir. Hani şöyle bir şey. Yani konuşmalar, muhabbetler, bazı durumlar böyle <clears throat> gerçekten içinize sinen şekilde olacak gibi. Ama bir de böyle bir şeyin yangınından kurtulmak vardır ya, hani ateşinden, size stres veren, kaygı veren o durumlardan dışarı çıkıyorsun. Dalgalı giden durumdan da kurtuluyorsun. Yani düze iniyorsun diyebiliriz. Kedi yavruları çıktı şurada. Kedi yavruları aslında burada çok sevimli ve tatlı çıktı. Bu aslında size <clears throat> gelebilecek bir yardımdan bahsediyor gibi. Hem de böyle dostunuzdan, bir dostunuzdan alacağınız yardımdan bahsediyor. Böyle elinize ayağınıza dolanacak sevimli bir şey de var gibi. Yani seveceğiniz, hoşunuza gidecek bir durum diye hissettim. Çatırdayan bir yapı var bakın şuralarda. Yani güzel giden bir durum ama sonrasında hani aramız biraz şu an limoni ya da işte güzel bir iş dönemi, arkadaşlık dönemi, çalışma dönemi geçirdik ama şu an hani buzlar var diyeyim. O buzlar çatırdayacak ama çatırdayarak kırılacak gibi. Yani işte belki hoş gelmeyen bir şey, belki hoş gelmeyen bir kimse artık sizin gözünüze daha sevimli gözükecek. Daha bir beğenerek beğeneceksiniz diyelim. Belki hani şey de vardır ya, aynı ortamda bulunduğunuz bir kişi gibi de o iki kedi var. Yani belki yakınınızda, yamacınızda olan bir şeyin sizin hoşunuza gitmesi gibi. Yani bir kimse olur, alacağın, satacağın bir şey olur, daha önce beğenmediğin bir şeyi beğenecek olursun. O şekilde görünüyor. Çok güzel, bembeyaz, aydınlık bir kapın açılmış sevgili yay. Ve bir ok işareti yukarıyı gösteriyor.
Ve sanki bu kapının üzeri böyle süslenmiş gibi, kutlamalarınız var gibi. Yani düğün, nişan, söz, başka organizasyonlar, bir yerin açılışı, belki bir iş yeri açacaksın, farklı bir durum, belki katılımcı olarak gideceğim bir yer gibi de hissettim. Dünya evine girecek iki kimse. Ve ok işareti sana yukarı gösteriyorsa artık senin çıkış zamanın gelmiş. Yani bir işi tutturacaksın. Bir yerde böyle kıvam aldıracaksın olayına. İki kişi zaten bu kapıyı tutuyor. Kapının üstünde sanki bir böyle yanan böyle değişik bir şey kullanıyorlar gibi. Değişik bir ne diyelim artık, kurdele gibi başka bir şey. Böyle süsleyici bir malzeme diyeyim. İki kişi tutmuş. Altından da bir sürü insanlar geçmeye çalışıyor. <clears throat> Kapının sağ eşiğinde siz varsınız zaten. Sağ tarafında siz varsınız. Alt tarafta da görünüyorsunuz. Üst tarafta da görünüyorsunuz. Cebiniz bir yere boş gireceksiniz. Cebiniz dolu olarak çıkacaksınız. Çok güzel geldi. Maddi anlamda bir ferahlama var. Bakın bir yol. O yolu siz buraya böyle kurmuş gibisiniz. Ya demek ki başka şeylerin başlangıcını da yapacak olabilirsin. Ya da isteyerek başlatacağım bir süreç de olabilir. Şey olarak da geldi. <clears throat> Hani böyle taşınacak da olabilirsiniz. Onu da hissettirdi. 4 rakamı muhabbetinin kesildiği biriyle tekrardan o muhabbet sürecinin başlaması demek. Neden? 4 aşağıda gelmiş. E, R, T, A harfiyle alakalı bir sürecin var. Özellikle E geldi. Sonrasında sen bu yolu uzatıyorsun. O 4 rakamının üzerine. Demek ki bir konuşma başlatılacak, bir muhabbet başlatılacak diye hissettim. <clears throat> Niyetler tutulsun. İki kısmet, iki niyet. Çok güzel geldi. Bakın akış halen devam ediyor. İki insan artık yüz yüze. Aradaki bir sorun ufalmış, küçülmüş. Ya bir sorun bitmiş. Aradaki ufak tefek pürüzler kalkmış. Şurada da bir birleşim enerjisi doğuyorsa yani iki birbirini seven insan bir arada bulunabilecek. Ya da birbirine yaklaşabilecek. Bir süreç tekrardan başlatılabilecek. Bir de sen bir süreç başlattıktan sonra bir yardım alacaksın. Yani işte para yardımı, manevi bir yardım, duygusal bir yardım. Ondan sonra işlerin daha da hızlanacak diye hissettim. <clears throat> Arada <clears throat> sorun dersek o sorun kalkıyor. Yine bağlayıcı bir faktör olarak çıktığı için de bir sebepten dolayı bir insanla bir arada bulunacak olabilirsiniz. <clears throat> Alt bölgenizle alakalı, üreme organlarıyla alakalı sıkıntılar olabilir.
Şöyle şurayı gösterelim. Yani bir bolluğu, bir verimi de içeriyor. İki yol açmış size. Ya tabii burada şifalanacağınızı söyleyebiliriz inşallah. Yani şifanı bulacağın şeyler yapacak olabilirsin. Ama kısır olan bir şey varsa yani kısır bir döngü, bir çıkmaz, bir verimsizlik, o bitiyor diyebiliriz. Böyle bir rahatsızlığın varsa da tekrardan böyle bir sanki bir yere gitmek, şifanı arayacağın yerlere başvurmak gibi hissettim. Birinin de bakar mısınız kalbini sökmüş gibi çıkmışsınız. Ya birinin kalbini fethedeceksin sanki. Şurada arkadan elleri bağlı bir insan var. Sen onun kalbini söküp almışsın. Yani fethetmek gibi bir şeyleri. Ya bu aşk da olur, bu başka bir şey de olur. Yani birinin gönlünü alacak da olabilirsin ama biraz ızdıraplı bir şekilde almış gibisin. Ya demek ki uygun yerlerde uygun adımları atacaksın. Dediğim gibi bir kişinin de yani gözüne girmek olur. Yani dişe değer şeyler yapacak gibisiniz sanki. Alacağım, bu ters döndü böyle nedense. <clears throat> Evet, şimdi pişmanlığın var. Bir pişmanlık, bir üzgünlük, kayıplarına odaklanmışsın şu anın enerjisinde ama halen bakın geriye kalan iki kupanız var. Bir takım şartlar dolayısıyla sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Yani bir fırsat yitimi de olabilir. Ama o pişmanlığını giderecek şeyler var. Ve yani bir şey için pişmanlık diyorsun. O pişmanlığın giderilecek. Zaten iki tane kupan kalmış. Geriye kalan o iki kupa için mücadeleni vereceksin. Bir şeyin dışarısında kalmak, ayrı tutulmaktan dolayı sıkıntılar yaşıyorsun, mutsuzsun. Yani bir çevreden kopmak, başka bir yere gitmek ya da bir hak edişin var bir şeye, onu alamamak size sıkıntı hali meydana getirmiş gibi ama <clears throat> sonrasında işte o adalet sürecinin tamamlanması.
Ve kılıçlar çekilmiş bakın. Mücadele var burada. Mücadeleye bir takım sebeplerden dolayı ara verdiysen, yani işine olur, ilişkine, sağlığına tekrardan kaldığın yerden devam ediyorsun aslında. Bura güzel. Sahip olmayı planladıklarınız maddesel de olur, başka durum içinde olur. Sahip olduklarınızın bir adım artık hani içerisine gireceksiniz diyeyim. Bir adım gerisinde olarak çıktınız. Artık hani bir eşik de çıkmıştı, beyaz bir kapı da çıkmıştı. Bakın burada o pencerenin dışındasınız. Tabi burada iş kazaları, ev içi kazalarına dikkat edilmesi gerektiğini söyleyen de bir kart aynı zamanda. Yani biraz da kendinizi güçsüz hissediyorsunuz. Bir takım şeylerden de memnun değil olarak çıktınız. Nostaljik bir durumu anıyorsunuz. O işte havası, suyu artık kim ya da neyi anıyorsanız o hafta itibariyle o enerji hayatınızda olabilir. O yerle alakalı, o kişiyle alakalı bağlar kurulabilir. Nostalji tadında bir hafta. Bir şeylerin yorgunluğu üzerinden gidiyor. Kendini her ne kadar baktığın pencereden diyor kartımız güçsüz görsen de aslında bir mücadeleyle tekrardan toparlanacaksın. Zaten güneş gelmiş. Bakın bir şeyler havada, bir şeyler askıda ve net olamayan bir karşı taraf, net olamayan durumlar varsa artık orada bir netleşme var. Artık orada bir samimiyet var, bir sıcaklık var. Bakın kediler de çıkmıştı. Daha önce hoş gelmeyen bir şeyin size hoş gelmesi, beğenmeniz, sevmeniz, istemeniz gibi haberleşmeler var. Her türlü haberleşmenin artması, iletişimin artması söz konusu. <clears throat> Bozulan bir takım ilişkileriniz var. O ilişkilerinizi siz tamir edeceksiniz ya da tamir etmekte ilk adımı siz atacak olabilirsiniz. Bakın burada neden diye bir soru soruyorsun. Neden diye sorduğun soruya böyle bir yaklaşmışsın. O kitabı, kanatlı bir kitap var, elinize almışsınız. Yani arkadan da güneş çıkıyor gibi yine şuradaki güneş kartımızla birlikte. Aydınlanacak, artık her tarafı pürüzsüz net şekilde görmeye başlayacaksın. Böyle bir durum var. Nedenini öğreneceğim, bileceğim birçok şeyden sonra bir temizlenme enerjisine geçeceksin. Yani belki de iyi ki de böyle olmuş diyeceksin. <clears throat> Belki başka bir kafaya geçeceksin artık. Ve şişedeki mesaj, bakın bir mesajınız var. Bir mesaj gelecek sanki size. Bir konuşma, anlamlı bir şey. Ve şurada bir kartımız vardı. Bakın orada kaybettiğiniz hazineleri burada toplamış vaziyettesiniz.
Ek yapacağınız şeyler var. Ekleyeceğiniz şeyler var. Zaten eksilen bir takım şeylerden dolayı mutsuzsunuz. Yani <clears throat> kat üstüne kat çıkmak gibi. Önce güzel bir temel, üzerine kat üstüne kat çıkmak gibi. Süt ve bal, refah ve bolluk geldi. Çok güzel. Zaten temizlenme enerjisi gelmiş bakın. <clears throat> Geçmiş yaşamlar demiş. Ya atalarla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. İşte büyük annen, büyük baban, annem, baban bilemiyorum. Daha geçmişinle alakalı travmatik şeyler de olabilir. Sizi birazcık böyle eksik bırakan parçalar da olabilir. Yani işte bir kanadınız kırık diyelim. Bir yerde bir şeyin eksikliğini duyuyorsun diyelim. Burada tamamlanma enerjisi gelmiş. Yani sanki zihninde, aklında, kalbinde bir parça eksik. O parçayı bulup yerine koyacaksın. Zaten neden diye soruyorsun ya. Nedenini bulduktan sonra <clears throat> veya bir şeyi anlamlandırmak var. Yani bu böyleymiş. Ya da şunu artık bu şekilde kabul ediyorum deyip tamamlanma enerjisi var. Ve aklınızdaki kişi için bir mesaj. Ailem ve çevremle sorunlarım var. Zaten belliydi baştan. Yani geçmiş yaşamlar çıktı. Ailesi, çevresi sanki bu insanı birazcık etkiliyor gibi. Kediler sarmaş dolaş halde birbirini seviyor ama hani kedilerde hafiften bir şey de vardır. Nankör ruh da vardır. Ama orada sevimli gözüken bir yanı vardı. Bu insanı her şeye rağmen affedici olacak gibisin. Zaten tamamlanma bekliyorsun. Hani bunca şeyden sonra bir kopan yapı varsa, işte konuşulmayan şeyler, üstü örtülen şeyler, gecikmiş şeyler, yanlış yapılan şeyler, bu son bu şekilde olmayabilir. Yani senin tamamlanma enerjin bu ilişkiye dair her neyse, o tamamlanma enerjisi bu şişedeki mesajda gibi. Bu güneşteki netlikte gibi. Yani mesaj, iletişim, herhangi bir şekilde hani o tamiri belki mümkün olarak görmediğim birçok şey de olabilir. Yani bu insan bir bağ kesme çalışması yapacak da olabilir geçmişiyle. Ondan sonra böyle bir ilişkiniz temizleniyor, şifalanıyor, toparlanıyor diyelim. Ve sizler için ben yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, neşeli kalın. Her şey de gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.